Ağrı Kardeş Besicilik olarak Ağrı Patnos'ta gelme gel düğmez Baran Saraç kardeşimize yirmi bir adet yerli kurbanlık mal aldık. Cenab-ı Allah hayırlı etsin. Şerife teslim ediyoruz. Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Malımız da burada. Patnos'ta hayırlı olsun. Şu şu şu.
Ha çuç ha çuç.
Şu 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 şu.
Abi nerede abi nerede?
Sayın, amin amin amin. Amin amin amin.
Abi Allah hayırlı uğurlu
Amin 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 canım amin. Allah hayırlı etsin. Say say say.
Say say say.
Patnos'ta hayırlı olsun. Gelme gel düğmem. Bana kardeşime mal aldık, Allah hayırlı etsin.
Ya xabla ora xalek ya xabla ora.
İyi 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 güne güne güne. Orada say say. Haydi haydi. Hedi hedi kır hedi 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 hedi. Nuri Baba merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz kardeşim. Say say. Kır hedi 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 hedi.
Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Birinci mi?
Sür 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 gel. Hedi de. Abi revek abi revek revek. Bırak bırak.
Ay zaten şikayet.
Araban adı araban adı.
Oza içine değil. Şu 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 hayırlı olsun.
Sağ ol sağ ol.
Götür Kemal abi.
Bırak bırak. Abi ver ver bak bak ver. Patnosa Patnosa. Sağ ol abi, hoş geldin abi. Araba işte işte. Bırak. Bırak bırak. Bırak bırak. Bırak bırak. Ömer yardım et, yardım et.